Merhaba arkadaşlar. En son dörtgenler konusunu görmüştük sizle beraber. Bugün de özel dörtgenlerden bahsedeceğiz. Özel dörtgenlerden birincisi yamuk. Bakalım yamuk nasıl bir şeymiş? Sizin de bildiğiniz bir şey aslında. Burada bir dörtgenimiz var. Bakın. Yukarıya üst taban demişiz. Aşağıya alt taban demişiz. Yandaki uzunlukları da yan kenarlar olarak isimlendirmişiz. Burada gördüğümüz şey üst taban ve alt taban birbirine paralel. Bakın bu işaretler paralel anlamına geliyor. Ya da şöyle söyler işte ne der ne bileyim D1 doğrusu D2 doğrusuna paralel ya da DC uzunluğu AB uzunluğuna paralel. Bu işaret neymiş? Paralel anlamına geliyormuş. Bakın çok önemli. Yamukta mutlaka ne gerekiyormuş? En az iki kenarı birbirine paralel olacakmış. Tamam mı? Evet. Peki paralellikten sonra bakın isimlendirmişiz içerideki açıları. X açısı, Y açısı demişiz. Burada yamukta aşağıdaki X açısı ile bunun üstündeki Y açısının toplamı 180 derece olmak zorundadır. Tamam mı? Unutmuyoruz. Aynı şekilde karşıdaki açılar da öyle. Bakın alfa açısıyla beta açısının toplamı yine 180 derecedir. Onu da buraya yazmışız. Gelelim örneğimize. Yanda bir yamuk var demiş. Yine bunlar birbirine paralelmiş. DC kenarı ile AB kenarı birbirine paralel demiş bakın. X ve Y açılarını sormuş bize. Biz dedik ki yamukta üst üste olan açıların toplamı 180 derecedir. O zaman burası 110 derece ise eğer buraya kaç kalır hemen? 180'den 110'u çıkardığınızda ne olur arkadaşlar? 70 olur. O zaman bizim Y açımız neymiş? 70 dereceymiş. Aynı şekilde 72 ile x'i topladığımızda 180 derece olacak. O zaman 180'den 72'yi çıkardığımızda ne olur? 108 derece olur. X'imiz de 108 dereceymiş. Anlaşıldı mı? Evet. Şimdi bakın başka bir tane formülümüz varmış bizim. Özelliğimiz varmış. Neymiş bu? Yine bir yamuk verilmiş. Burada yamuğun yan kenarlarını ortadan ikiye bölen bir doğru çizilmiş bakın. Ekstra bir kenar daha var. Neymiş? Ortadan ikiye bölen. Buna bakın orta taban deniyor aynı zamanda. Bu şekilde de görebilirsiniz. Orta taban. Bu orta tabanın uzunluğunu sorarsa bize ne diyeceğim? Üstündeki ve altındaki kenarların toplamlarının yarısına eşittir. Neymiş ortadaki kenarın uzunluğu? Üstteki ile alttakini topluyormuşuz, ikiye bölüyormuşuz. Evet. Bir de mesela bu şekilde sorulan bir soruyu mesela ortada bunu soracak ya da aşağıya soracak, yukarıyı soracak. Farklı bir yöntemle de çözebiliriz. Ne yapıyormuşuz onda da bakın. Ben burada demişim ki D'den aşağıya CB'ye paralel olacak şekilde doğru çiziyorum. Evet. Eğer paralelse zaten bu ikisi birbirine eşitse bunlar da eşit olmak zorunda. Sonra demişim ki yukarısı C uzunluğundaysa burası da C uzunluğudur. Burası da C uzunluğudur. Niye? Çünkü bu uzunluklar birbirine eşit. Tamamı A ise buraya ne kalır? A eksi C kalır. Bakın onu da yazmışız. Bakın burada ne var? Benzerlik var. Bir üçgen var. Üçgende eğer eşit kenarlar varsa neydi bu? 1'e 2 oranı. Yani burasının uzunluğu işte A eksi C'ymiş ya. O zaman şu uzunluk da onun yarısı olmak zorunda. Diyelim ki burası 4. O zaman burası ne olacak? 2 birim olmuş olacak. Soru üzerinden daha net anlayacaksınız zaten. O yüzden anlamadıysanız da üzülmenize gerek yok. Geçelim sorularımıza. Burada ne demiş bakın. Orta taban vermiş bize, çok güzel. Orta taban olduğunda hemen neye dikkat edeceğiz? Ortadaki kenarın uzunluğu üstteki ile alttakinin toplamının yarısına eşit. Yani x neye eşitmiş? 10 artı 18 bölü 2. Bu da nedir? 28 bölü 2'den 14'müş. Alttakine bakıyorum. Yine orta taban mı var? Evet. Burası orta taban, yani ortadan ikiye böldüyse burayı da ortadan ikiye bölmüştür. Burası üstteki ile alttakinin toplamının yarısına eşit değil mi? Evet. Bakın bu sefer ne yapmış? Ortayı vermiş bize. Alttaki kenarı soruyor. Ama biz yine aynı formülümüzü yazdık. Burada 1 vardır. İçler dışlar yaparsanız 2 kere 7 14. Eşitmiş 3 artı x'e. Buradan x'imiz nedir? 11'dir. Bakın ikinci yol demişim. İkinci yolda ne yapabiliriz? İsterseniz BC kenarına paralel çekebilirsiniz. İsterseniz DA'ya paralel çekebilirsiniz buradan. Hadi ben çizildi burası artık. Şuradan bir paralel çekeyim. Bakın buna paralel çektim. Aynısı oldu. Bu uzunluk 3 birimse eğer şuradaki uzunluğum da benim 3 birim oldu mu? Evet. Bunun tamamı 7 ise buraya 4 kaldı mı? Evet. Burası 3 ise yine aynı şekilde burası da 3 mü? Evet. Peki bakıyorum. Burası 4. Şimdi şurayı bulalım. Burada bir üçgen var. Biz ne dedik? Bakın eşit mi bunlar? Evet. Eşitse 1'e 2 oranı vardır. O zaman 4'e 8'dir burası da. Burası 8. Devamı da 3. 8, 3 daha ne olmuş olur? 11 olmuş olur. İsteyen istediği yoldan çözebilir arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. Ne demişiz? Yine bir ortadan çizme var bakın. Ortadan çizilmiş ve 90'lık bir açımız var. Bu uzunluk 12'ymiş. Burası 10'muş. AB ile DC'nin toplamını soruyor.
Bakın burayı bir orta tabana tamamlasanız şu orta tabanın uzunluğu üstteki ile alttakinin toplamının yarısı mı? Evet. O zaman oradan bir şeyler gelecek. Zaten üstteki ile alttakinin toplamını soruyor bize. Eğer iki eşit parçaya böldüyse burayı da bölüyor demiştik. O zaman tamamı olsa 5 5 bölünür mü? Evet. Bak bakayım şurada bir üçgen oluştu mu? Bakın dik üçgen. 5, 12 kaç üçgeni vardı? 5, 12, 13 üçgeni 9. sınıf. O zaman burası 13'müş. Peki orta taban formülünden 13 eşittir DC ile alttaki AB'nin toplamının yarısına eşit değil mi? Evet. O zaman DC artı AB ne olur? 2'yi karşı tarafa atarsanız 26 olur. Bakın istenen zaten buydu. Gelelim diğer sorumuza. Ne diyormuş? AB artı DC uzunluğu. AB artı DC. Bakın burada açıortaylar vermiş. O zaman şimdi şu E'den bir uzunluk çeksek. Paralel çektik bakın. Burada bir Z mi var? Ters Z hatta. Buna ters izzet diyebilirsiniz. Şöyle yaptığım zaman burası da aynı nokta açısı mı olur? Evet. Bakın burada bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. Devam ediyorum. Burada da bir izzet mi var? Evet. O zaman bu açının aynısı. Burası da olur mu? Evet. Burada da bakın ikizkenar üçgen mi oldu? Yani ben buraya iki çizgi koyduysam buraya da iki çizgi koymak zorunda mıyım? Evet. Ne oldu o zaman? Tamamı 12 ise 6 6 bölündü mü bunlar? Hatta burası da 6 oldu mu? Evet. Neyi soruyor? AB artı DC. AB ile DC'nin toplamını sormuş. Bizim orta taban yani 6. AB ile DC'nin toplamının yarısına eşit değil miydi? Buradan ne olur bizim AB artı DC'miz? 12 olur. Bakın bu sorumuz da bu şekildeymiş. Şimdi buna bakalım. Ne diyor? Yine paralellikler verilmiş. DC paralel OT, OT paralel AB. Çok güzel. Burada bir üçgen mi var bakın arkadaşlar? Evet. Kelebek mi diyordunuz buna 9. sınıfta? Peki kelebek ne işimize yarıyordu? 4'ün 8'e oranı. Neyin neye oranına mesela? Şuranın şuraya oranına. Aynı zamanda buranın buraya oranına eşit oluyordu. 4'ün 8'e oranı nedir? 1 bölü 2. Yani şuraya K derseniz şuraya 2K mı diyeceksiniz? Evet. Peki aynı şekilde K'ya 2K dediniz. İşte buraya ne bileyim M deseniz buraya 2M mi diyeceksiniz? Evet. Şimdi bakın isteyen tersten yapabilir. İsteyen şuradaki üçgene bakabilir. Bir saniye yeşille belirtelim onu. Nereye sormuş bize? OT'yi yani şurayı soruyor. X'i soruyor. Burada bir üçgen mi var?
Şu büyük üçgene bakıyorum. Evet. Bu üçgende buraya x desek x'in 8'e oranı k'nın tamamının oranına eşit değil midir? Yani k'nın 3k'ya oranına eşittir. K bölü 3k nedir? 1 bölü 3'tür. Buradan x bölü 8 1 bölü 3'e eşitse hemen yap içler dışlarını. 3x eşittir 8 kere 1'den 8 böl her tarafı 3'e x eşittir 8 bölü 3'müş. Yani OT dediğimiz 8 bölü 3'müş arkadaşlar. Burada ne varmış? Bakın burada yine bir formül vermiş bize. Acaba formülde ne anlatıyor? Hemen ona bakalım. A uzunluğumuz var. C uzunluğumuz var. Sonra yine orta taban var bakın burada. Şimdi şurada bakın yine 1'in 2 oranı var ya. Mesela burası 10 olsaydı buraya 5 diyecektik. Ya da burası 8 olsaydı buraya 4 diyecektik. O zaman burası C ise burası C bölü 2 midir? Yarısı mıdır? Evet. Aynı şekilde burası da C bölü 2'dir mesela. Bunu da yazalım. Peki yine şurada bir üçgenimiz var. Onu gösterelim. Bakın şurada şöyle bir üçgen mi var? Evet. Peki bu üçgene bakmak istesek 1'in 2'ye oranı buranın A'ya oranı. Yani o zaman burası A ise şu tamamı A bölü 2 midir? Evet. O zaman tamamı A bölü 2. Burası da C bölü 2 ise şu ortadaki kenara ne kalır arkadaşlar? Onu farklı bir kalemle gösterelim. Şu ortaya ne kalır? Hop şuraya yazıyorum. A bölü 2 tamamıydı. A bölü 2'den C bölü 2'yi çıkarırım. Ne olur bu da? A eksi C bölü 2. Yani şu ortadaki uzunluk A eksi C bölü 2'ymiş. Ya da nasıl diyelim? Yukarıdaki ile aşağıdakini çıkarıyorsun. 2'ye bölüyorsun. Bakın onu bilmeden aslında kendimizi bularak da yapabiliriz. Aşağıda onun sorusu var. Birinci yol ve ikinci yol demişim. Önce formülden yaptığımı düşünsem. Bakın orta taban var burada. Orta tabanda köşegenler kesişmiş. Şu uzunluk neye eşittir? Uzunluklar farkının yarısına. Yani 10'dan 4 çıkmış, 6, 6 bölü 2'den 3 olmuş. Ya da biz şöyle desek. Yukarıda yaptığımız gibi. Eğer burası 4 ise burası 2'dir. 4 ise aynı şekilde burası da 2'dir. Şimdi bu bir orta taban mı? Evet. Orta taban neydi? Yukarıdaki ile aşağıdakinin toplamının yarısı. Yani 4 artı 10 bölü 2. Ne olur? 14 bölü 2'den 7. Burası komple 7. 2 burada 2 burada, yani 4'ü dağıtmış. Geriye ne kalmış? 7'den 4'ü çıkartırsanız 3 kalmış. Bakın bu şekilde de yapabilirmişiz. İkisinde de aynı sonucumuzu bulduk.
Şimdi buraya bakalım. Burada ne varmış? Yine farklı bir formülümüz varmış. Ne diyor? Yukarıda yine bir C uzunluğu, aşağıda A uzunluğu var. Bunlar birbirine paralel. Zaten yamuk olduğu için paralel olacak. Demiş ki köşegenlerin kesiştiği noktadan bir adet uzunluk çekersek eğer bu ikisi birbirine eşit olur. Yani burası 2 ise burası da 2 birim. Burası 5 ise burası da 5 birim. Peki bu ortadan çektiğimiz uzunluğun bulunması nasıl oluyormuş? Yukarıdaki ve aşağıdaki uzunlukları çarpıp toplamlarına bölüyormuşuz arkadaşlar. Bu da ayrı bir formülmüş. Bakalım. Şimdi bir kere burada köşegenler kesişmiş mi? Kesişmiş. O zaman bunu uzatırsam eğer burası 3 ise şurası da 3 müdür? Aynen. Alttaki uzunluğu soruyor. Aşağıya x diyelim. Yukarıdan biz şunu öğrendik. Ortadaki uzunluk yani 6 neye eşit? Yukarıyla alttakinin çarpımının yukarıyla alttakinin toplamına bölümüne eşit. O zaman buradan nasıl devam ederiz? İçler dışlar yapalım. 6'yı dağıtıyorum aşağıya. 4 kere 6 24 artı 6x eşitmiş 1 kere 4x 4x. Biz burada ne yaptık? Bakın bir hata yaptık. Tabii ya. Bakın tamamı değil bu formülde olan. Sadece bir kısmı, yarısı, yani üçümüz eşit olacak ya. Biz nasıl kaçırdık orayı arkadaşlar? Şuraya o zaman 3 diyorum. Yani şu 3 uzunluğu neye eşitmiş? Yukarıdakiyle aşağıdakinin çarpımının toplamlarına bölümüne eşitmiş. Hemen dağıtıyorum tekrar. 3 kere 4, burayı sildiğimi düşünün. 3 kere 4 12 artı 3x eşitmiş 1 kere 4x 4x. Bunu böyle gönderdim. X eşitmiş 12. Neyi soruyor bize? X'i soruyor. O zaman bakın bu da bu şekilde çözülmüş oldu. Gelelim diğer formülümüze. Burada ne varmış? A demek ne demek oluyordu arkadaşlar? Alan. O zaman A, B, C, D'nin alanını sormuş komple. Yamuğun alanı nasıl bulunuyormuş? Taban uzunluğu çarpı taban uzunluğuyla taban uzunluğunu topluyorsun. Yani A ile C'yi toplayıp 2'ye bölüyorsun. Yükseklikle çarpıyorsun. Zaten bakın yükseklikle çarpma her zaman vardı. Üçgenimizde var, dörtgenimizde var değil mi? Ne yapıyormuşum? Mesela şurası işte 10 olsun diyelim. Burası 4 olsun. Uzunluğumuz da 3 olsun. Ne yapacağım buranın alanını bulurken? 10 ile 4'ü toplayıp 2'ye bölüyorum. Yükseklik dediğim 3 ile çarpıyorum. Bunun da sorusu vardır. Oradan bakalım. Bakalım burada bir sorumuz varmış. Alan sormuş. Alan sorduysa bize yükseklik lazım değil mi? Lazım. Yükseklik ne demek? Yukarıdan aşağı inen dikme demek. Bakın isterseniz bunu uzatır şuradan yukarıya doğru bir dikme inersiniz. Ya da buradan direkt aşağıya inebilirim ben.
90 derece ise 150'den 90 çıkarsa ne olur? Şuraya 60 mı kalır? Evet. 90, 60. Buraya 30 mu kalır 180'e tamamlarsanız? Evet. Peki siz yine 9. sınıftan biliyorsunuz. 30, 60, 90 üçgeninde 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı bu 90'ın karşısındakinin yarısı olmuyor muydu? Yani burası 6 değil mi o zaman? Evet, bakın bizim yükseklik 6'ymış. Ne yapıyorum şimdi alan için? Yukarıyla aşağıyı toplayıp 2'ye bölüyorum. Alanla da yükseklikte de çarpıyorum. 6, 18, 24. 2'ye bölerseniz 24 ne olur? 12. 12 çarpı 6, 72. Demek ki 72 birim kareymiş bizim alanımız. Başka bir alan formülüne geçmiş. Demiş ki eğer dörtgenin yani yamuğun içerisinde bir üçgen varsa ve bu üçgen kenarı ortadan böldüyse bakın bu üçgenin alanı tüm alanın yarısına eşittir. Ya da şöyle diyebiliriz. Tüm yamuğun alanı üçgenin alanının iki katına eşittir. İkisi de aynı ifade. O zaman buraya bakalım. Burada ne soruyor bakın. Yamuğun alanını sormuş. Ne vermiş bana? Bir tane kenarımı yarıya bölen, bakın ortadan bölen bir doğrum var. Ben buradan üçgeni tamamlasam, bu üçgenin alanını bulsam neyi bulmuş olurum? Yamuğun alanının yarısını bulmuş olurum. O zaman öyle yapalım hemen. Siz üçgenin alanını biliyorsunuz. Neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yazayım mı? Taban çarpı yükseklik bölü 2 üçgenin alanıydı. Yani 12 çarpı 8 bölü 2 48. O zaman bizim şu küçük üçgen 48 ise tüm yamuk nedir? Onun iki katıdır. 48 çarpı 2'den 96 birim kareymiş. Evet, gelelim son özelliğimize. Burada ne diyor bakın. Bu sefer yamuğu köşegenlerle bölmüş. 4 adet üçgenimiz oluşmuş. Ne var? Demiş ki burasının alanı S1 birim olsa, işte S2 birim kare olsa, S3 birim kare, S4 birim kare olsa. Tabi burada bakın S2 ile S4'ün alanı birbirine eşit. Burada nasıl bir kural varmış? Karşılıklı olan alanların çarpımı birbirine eşit oluyormuş. Yani S1 ile S3'ün çarpımı S2 ile S4'ün çarpımına eşitmiş. Bakalım sorumuzda uygulayabilecek miyiz? Ne demiş? AB uzunluğu yani şu uzunluk DC uzunluğunun 4 katı. O zaman buraya K dersem AB'yi 3K mı diyorum arkadaşlar? Evet. Tamam. DOC'nin alanı şuraya O desek. DOC'nin alanı 12 birimmiş bakın. 12 birim kare şurası. Tamam. Çok güzel. Tamamının alanı mı sormuş bize? ABCD'yi soruyor. Peki.
Siz yine 9. sınıfta üçgenlerde benzerlikte alanların oranını da görmüştünüz. Bakın burada benzerlik oranı K bölü 3K'dan 1 bölü 3 mü? Evet. Alanların oranı da benzerlik oranının karesine eşitti. Yani bizim alanlar oranımız o zaman ne olmalı? 1 bölü 9. Bakın şuranın alanı 1 birim kareyken aşağısı 9 birim kare. Yani yukarıdakinin 9 katı. Yukarısı 12 santimetre kare demiş. 9 katını alırsam ne olur? 108 santimetre kare. O zaman buranın alanı 108 santimetre kare miymiş? Evet. Peki yandaki alanların birbirine eşit olduğunu da söylemiştik. Mesela x, x diyelim. Şimdi hesaplayalım. İkisinin çarpımı eşittir 12 ile 108'in çarpımı. Buradan 12 çarpı 108 1296 olursa x'in karesi 1296'ymış. Neyin karesi 1296'dır? 36'nın karesi. O zaman şu alan 36. Bu alan 36. Neyi soruyor bize? Tüm alanı. Tek tek hepsini toplamaz mısınız? 36 artı 36 artı 12 ve 108. Topladığımızda bakın 192 santimetre kare çıkıyormuş. Evet arkadaşlar, bu videomuzda neyi görmüş olduk? Özel dörtgenlerden yamuğu gördük. Yalnız yamuğun yine devamı var. İkizkenar yamuk ve dik yamuk olacak. Onu da diğer videomuzda anlatacağız. Görüşmek üzere.